Herkese merhaba, ben Krallar Karması ekibinden Doğa Güneri. Evet, son bir kere burada başarılar demek için oturuyorum. Gerçekten yıl ne zaman geçti hiçbir fikrim yok. Size bir sürü video çektik, sizin yorumlarınızı okuduk, sürekli bir etkileşim halindeydik ve artık bu serüvenin sonuna gelmiş bulunuyoruz şu anda. Ve umarım benimle birlikte emek vermiş herkesin sınavı gerçekten çok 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 güzel geçer. Yani o anda panik yapmaz, soruları sakince çözer ve yapabileceğimizin en iyisini yapar ve o sınavdan çıkarız diye temenni ediyorum. Başarılar diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba ve bitti. Artık emeklerinin karşılığını alma vaktin geldi. Git ve sınavda hakkın olanı hemen al. Merak etme, hiç heyecanlanma. Onlarca denemeye girdin, onlarca soru çözdün. Onlardan farkı yok. 3 aşağı 5 yukarı hep aynı sorular geliyor. Hep aynı tarzda soruyor ÖSYM. Rahat ol, relax ol ve krallar karmasıyla hazırlandığını unutma. Onun özgüveniyle sınava gir ve hak ettiğini alıp gel. Biz bekliyoruz. O başardığın mesajını senden bekliyorum. Tekrardan heyecan yapmamanı öneriyorum sana. Çünkü gerçekten hiçbir farkı yok diğer dönemlerden. Tecrübe ettik. Sen de tecrübe edeceksin ve aylar sonra diyeceksin ki hakikaten de hiçbir farkı yokmuş. Merak etme, hakkın olanı alacaksın. Netlerin ortada. Git ve hakkın olanı al. Daha sonra da o başardığın mesajını at. Krallar Karması ekibi olarak her zaman yanındayız.
Hanımlar beyler, bu hafta sonu gidiyoruz sınav yerlerimize. Bütün yüreğimizle sınavı çözüp çıkıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bitti artık. Bundan sonra sadece üniversite tercihi konuşacağız. Başka şeylere bakacağız arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşçakalın. Bol şans.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Buradan 2022 YKS sınavına girecek tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Şu an heyecanınızı tahmin edebiliyorum ama şunu unutmayın. Bu sınavdan sonra büyük bir rahatlık gelecek sizlere de. Umarım bu sınavla birlikte istediğiniz üniversitelere, istediğiniz fakültelere girebilmek için hak kazanmış olacaksınız. Hepinize sınavda tekrardan başarılar dilerim.
Krallar Karması'ndan son kez herkese merhabalar diyorum. Biliyorsunuz Krallar ekibi olarak bu sene elimizden geldiğince sizlerin yanınızda olmaya çalıştık. Elimizden geldiğince destek vermeye çalıştık. Tek hedefimiz vardı. Bizle beraber sınava hazırlanan, emek veren tüm gençlerin bu sınavdan hakkıyla istediği sonucu alarak çıkmasıydı. Umarım böyle olacak. Çünkü biz size sonuna kadar güveniyoruz. Bunun için çalıştık. Siz de bunun için çalıştınız. Size sonuna kadar güvendiğimizi asla unutmayın. Bu sınava emeklerinizin karşılığını almak için girin ve sonunda mutlu bir insan olarak bu süreci noktalayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu sene burada olmaktan çok mutluluk duyduk. Sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hayat sizin için yeni başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Artık bir yolun daha sonuna geldik. İyisiyle kötüsüyle bir hikayeyi daha burada noktalamış olduk. Sizler için söyleyebileceğim bence en güzel temenni şu olacaktır. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Çünkü hepiniz az ya da çok emek verdiniz, fedakarlıklar gösterdiniz. Ve umarım her şey hepiniz adına bundan sonrasında çok daha güzel olur. Üniversite hayatınız hayatınızın geri kalan yıllarından çok çok daha güzel olur diye umut ediyorum. Şimdiden hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Kolay gelsin, sağlıcakla kalın.